Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. You keep it coming, I'ma send you to your mama. Mr. Whip, quick, clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. 'Cause when the bullets fly, I'm the last one to die.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle namı değer Desert Eagle modelini inceleyelim istedik. Yorum gelen modellerden bir tanesiydi. Oldukça popüler olan bir model biliyorsunuz, gerçek tabancası da. Dizi filmlerde olsun, oyunlarda olsun oldukça karşımıza çıkan efsanevi modellerden bir tanesi. Amerikan tasarımı, İsrail yapımı olduğunu biliyorum. Desert Eagle'da biliyorsunuz çöl kartalı demek. Gerçek boyutlarına benzer bir model. Hemen hemen 30 santim diyebiliriz. Ağırlığı da 1 kiloyu geçkin. Üst kısım metal, alt kısım polimer olarak tasarlanmış. Genelde havalı tabanca incelemesi yapıyoruz. Bu model 6 mm plastik BB atıyor. Yani karbondioksitle çalışan bir airsoft tabanca diyebiliriz kısaca. Onun dışında çıkış hızı 126 metre bölü saniye. Oldukça yüksek bir çıkış hızına da sahip model. Blowback'li bir model. Şöyle kızağı kuralım. Gördüğünüz gibi blowback sesi de oldukça iyi. Kızak sesi hoş geliyor. Emniyeti var aktif şekilde. Horozu var yine aktif şekilde. Bu modelde bir tüpe takalım. Bir atış sesini size dinletmek istiyorum. Tüp yerleşimini gördüğünüz gibi oldukça basit. Kutusunun içinden alyanı çıkıyor. Modelin aynı zamanda siyah rengi de var. Ama havalı tabanca versiyonu yok. Onu belirteyim. En çok gelen sorulardan bir tanesi. Yani KVC'ye ait bir Desert Eagle havalı tabanca modeli yok. Oldukça sağlam bir girip tepmesi var gördüğünüz gibi. Müşterilerimizden aldığımız geri dönüşlerinde de atış isabetinin oldukça iyi olduğu söyleniyor modelin. Güçlü bir model. 126 metre saniye oldukça güçlü bir model demek. Biliyorsunuz en fazla 150 metre saniyelere çıkıyor. Yine KVC'deki çoğu modelde olduğu gibi hop-up sistemi var. Şöyle namlu ucunu görmek isterseniz gerçekçi duruyor oldukça. Böyle iri büyük model hoşuna giden müşterilerimizin tercih edebileceği bir model. Dediğim gibi siyah rengini de sitemizde bulabilirsiniz. 6 mm Airsoft KWC Desert Eagle modeli incelemesi.